Monty ve ailesi bir gün rahatça otururken başlarına bela gelir. Çünkü onlar lanetlenmişti. Ve işlerinden biri şunu sorarlar. Yo, bugün bir şey söyleyeyim. Haberleri gördüm. SCP'ler basacakmış ya. SCP diye bir şey yok değil mi? Ya ne SCP'si oğlum ya. Korkutmak için diyorlar bunlar bizi. Hadi haberlerden izleyelim bakayım. Ya onlardan korkmazlar oğlum, anca onlar ya. Ben bizim görevliyi arayayım. Acaba neden haberlerden böyle var? Alo? Görevli bey. Ne? Ha? Görevli bey iyi misiniz? Bu ses ne? Derhal binadan çıkın. Binaya SCP-173'ler... Evet, SCP-96'lar bastı. Evet, yanlış duymadınız. Çıkmazsanız sığınağa girin lütfen. Sadece söylüyorum. Veya çöküler bastı. Lütfen binayı terk edin ve... Hı? Bunlar ne? Bir tek SCP'ler basmamış. Siyah kafalar da basmış. Gördün mü sesi? Duyduk, duyduk, duyduk. O zaman ne yapalım? Sığınağa geçelim hadi. Hadi. Sığınağa geçmemiz lazım bizim. Sığınağa geçelim. Hadi sizi sığınakta bekliyorum. Oo, çok kötü şeyler olacak. Ana beni de bekleyin ya. Abo, çok kötü şeyler olacakmış duyduğuma göre. Evet Monty, hadi sen de gel. Geliyorum, geliyorum. Hiç beni beklemeden gidiyorlar ya. Allah Allah. Beni niye beklemiyorlar? Dur, babamı da çağıralım. Baba gel buraya ışınlan. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Ne oldu lan? Baba SCP'ler basacakmış ve çakiler ve siyah kafa. Oğlum ben bunlardan mı korkarım lan? Benim tek korkum Allah'tır diyorum. Evet.
Arkadaşlar bunlar ta bundan korkuyorlarmış. Niye? SCP siyah kafa çeki basacaklarmış. Basmaz ya. Benim tek korkum Allah değil.
Hop, bu arada bir videoya like at, bir de abone ol oğlum, niye olmuyor? Bunun devamı gelecek arkadaşlar. 1 Mart'ta bunun devamı gelecek. Tamam mı? Oğlum niye abone olmuyorsunuz? Bak ben sizin için uğraşıyorum. Abone olun artık. Olun, olun, olun. Bak sizin için topu bile patlattım ya. Bak. Topu bile patlattım ya. Bir abone olun ya. Lütfen ya. Oğlum niye abone olmuyorsunuz? Niye, niye? Ben o zaman videoyu kapatayım. Arkadaşlar bakın nazikçe söylüyorum. Abone olun ve like atın. Bay bay.